Evet, bakalım kanalımın altlarında neler çıkacak. Evet, benim abone olun bu arada. Hadi bakalım. Evet. What? on yedi saat önce yeni atılmış. <laughs> Vay be, mizah dünyası. Lan seninle dost değil miydik lan biz? Hı? Mizah dünyası denen şahıs bana diss atmış arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz kanalıma. Ee, böyle bir diss'i yeni gördüm ben de. Sabah gördüm. Ve bakalım neler demiş bize mizah dünyası. Zaten cevap gelecek arkadaşlar. Cevap gelecek. Abone olup bildirimler açarsanız dissimi de görürsünüz. O zaman dinleyelim bakalım. Bir dakika. Şunun sesini fullleyelim de. Tamam. Evet. on dört görüntüleme bakalım.
Altı yıldır varım. Yalan. Kanıtlarım elimde. Yalan. Oğlum hepsi senin yalan lan. Yok o zaman bak.
Kanıtların... Bir dakika. Dur, anlamadım tam.
Oğlum hepsi senin yalan lan. Kanıtlarım elimde. Yalan.
Kanıtlarım elimde yalan. Ya. Neyse.
Oğlum hepsi senin yalan lan. Yok o zaman başlıyoruz. Usta, YouTube'da ustayım diyorsun ama bir bok bildiğin yok be oğlum. Elinde varmış kanıtların. Hepsi yalan dolan.
Ben sana kanıtları gösterirsem o zaman görürsün yalan dolanı. Mizah dünyası. Bu arada klibi çok güzel çalmışsın. <laughs> Ay dur. Neyse.
Söyle bakayım bana videoların kaçı gerçek? Ha, kaçı? Yanına gelmeyeyim bence ötlek. Altı yıldır YouTube'daymışsın.
Allah aşkına gel ya yanıma. Tamam mı? Gel gel. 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 Kim ötlek, ben mi sen mi ötleksin görürsün.
Güldürme beni lan. Kanıtların bomboş. Bir uydurmanı sadece be kanka. Geçmişini hatırlatma. Yıllarına başlattırma. Seni de gördük be kanka. Prim için yapıyorsun diz. Söyledin sonra bende prim olmaz. Sen sözde bildiğin yoldan gitmeye devam et. Bende de var senin kanıtların. Konuştur
Bende de var senin kanıtların.
Ya oğlum. Oradan buradan e, almışsındır kanıtları. Oradan buradan toplamışsındır. Konuşturtma beni ya.
Beni be, artık sus bence. Shut up.
Ah ah ah. Oradan buradan almışsın. Yok, bende de var kanıtların. Çıkar göster o zaman. Çıkar göster. Ya, saçma sapan, saçma sapan işler ya. Ama dediğim gibi arkadaşlar, buna cevap en kısa zamanda gelecek. Tamam mı? O zaman görürsün kaçı gerçek videolarımın, kanıtlarım gerçek mi yalan mı? Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı yani. Saçma sapan kişilerin e, söylemleri, saçma sapan kişilerin işte neyse. Zaten liste en yakın zamanda YouTube'da kanalda olacak arkadaşlar. Bu arada abone olmayanlar abone olsun. Ee, iyi o zaman. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ama cevap en sert şekilde gelecek. Bundan hiç kuşkun olmasın mizah dünyası. Kendinize iyi bakın. Bay bay.